I'm sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real.
Herkese merhabalar. Bu videomuzda geometrinin en meşhur teoremlerinden 3 tanesinden bahsedeceğim. Modelleme yöntemi kullanarak ispatını ve açıklamasını yapacağım. Kolay bir geometrik açıklamayla aklınızda daha iyi yer etmesini sağlayacağız. Şimdi birinci teoremimiz A artı B'nin karesi eşittir A kare artı 2AB artı B kare özdeşliğimiz. İkinci teoremimiz A eksi B'nin karesi eşittir A kare eksi 2AB artı B kare özdeşliğimiz. Üçüncüsü ise Pisagor mantığımız, yani A kare artı B kare eşittir C kare Pisagor mantığımız. Bu üçünün ispatını yapacağız. Şimdi bu üç ispatı yapabilmemiz için öncelikle bazı varsayımlara değinmem gerekiyor. Birinci olarak şimdi bir kare düşünelim. Bir kenar uzunluğu A olsun. Bu karemizin alanı A kare olacak. Bir dikdörtgenimizde bir kenarımız A ise diğer kenarımız B uzunluğunda ise dikdörtgenimizin alanı A çarpı B olacaktır. Bir dik üçgenimizde bir kenar uzunluğumuz A, diğer kenar uzunluğumuz dik kenarlardan B ise bu dik üçgenimizin alanı ise A çarpı B bölü 2 olacaktır diyoruz. Ve bu varsayımlarımız ile 3 tane ispatımızı yapmaya başlayacağız. Umarım matematiği bir nebze olsun daha iyi anlamamızı sağlayacak güzel bir video olur. Birinci ispatımızdan başlıyoruz. Şimdi birinci teoremimizde A artı B'nin karesi eşittir A kare artı 2AB artı B kare ispatımızı yapacağız. Şimdi biz şurada 4 birimlik bir A çubuğu çizersek ve 2 birimlik de B çubuğu çizersek. Şimdi A ile B'yi birleştirerek şöyle yan yana birleştiriyoruz. Şuraya A, şuraya da B diyelim. Bir tane A artı B'lik bir çubuk oluşturduk ve bundan bir kare oluşturuyoruz. Yani şurayı da aynı şekilde A, şuraya da aynı şekilde B birleştiriyorum. Burada da aynı şekilde A ve B çubuğunu birleştiriyorum. Şu tarafta da aynı şekilde B ile A çubuğunu birleştiriyorum. Aslında burayı modellediğimiz zaman şöyle bir şeye ulaşacağız. Yani şu çizgileri ve şu çizgileri birleştirdiğimizde aslında burada bir kenar uzunluğu A artı B olan şöyle bir kare oluştu. Yani bu karenin alanı o zaman ne olacak? Büyük karemizin alanı A artı B'nin karesi olacak. Çünkü karenin alanı az önce varsayımlarımızda söylemiştik, bir kenarın karesi oluyordu. Şimdi aslında bu şeklimiz modellediğimizde içerisinde bir kenara A olan bir kare oldu. Şuradaki karemiz. İkinci olarak bir kenarı A, bir kenarı da B olan bir tane dikdörtgen oluştu. Aslında bu dikdörtgenden iki tane oluştu. Yani biz iki tane bu dikdörtgenden çiziyoruz. Dördüncü olarak da aslında burada bir kenar uzunluğu B olan bir kare daha oluştu. Yani bir kenar uzunluğu B olan bir kare daha oluşturduk.
Şimdi aslında bu büyük karemizin alanı toplamı şu küçük alanların toplamına eşit olacak. Yani şuradaki alanımız bir kenarı A olduğu için karemizin alanı A kare olacaktır diyoruz. Artı şuranın alanı dikdörtgenimizin alanı A çarpı B olacaktır diyoruz. Artı bu dikdörtgenimizin alanı da A çarpı B artı küçük karemizin alanı da B kare olacak. Yani burada biz A artı B'nin karesinin burada A kare artı 2AB oldu. AB'leri topladığımız zaman artı B kare olacağını modellemiş olduk. Aslında bir şekilde bu teoremimizi ispatlamış olduk. Şimdi ikinci teoremimize geçeceğiz. İkinci teoremimizde A eksi B'nin karesi eşittir A kare eksi 2AB artı B karenin ispatını yapacağız. Şimdi burada biz şöyle 6 birimlik bir A çubuğu çizersek ve 2 birimlik de B çubuğu çizersek. Şimdi A çubuğu ile bir tane kare oluşturduk. Yani bir kenarı A olan bir kare oluşturduk burada. Şimdi burada içerisinde şöyle şu kısımda 2 birimlik bir B çubuğunu ayırdık. O zaman komple A olduğuna göre şuraya A eksi B'lik bir kısım kalacaktır diyoruz. Aynı şekilde sol tarafta da aynısını yapıyoruz. Şuradan B'yi çekersek 2 birimlik geriye A eksi B'lik bir kısım kalacaktır diyoruz. Aynı şekilde diğer tarafta da bakın şuraya B'lik bir kısım kesersek burada A eksi B'lik bir kısım kalacak. Şuradan B'lik bir kısım alırsak burada da A eksi B'lik bir kısım kalacak diyoruz. Şimdi aynı şekilde modellememizi yaptığımızda şöyle çiziyorum doğrularımı ve modelleme yaptığımızda burada 4 tane parçaya ulaşacağız diyebiliriz. Bu 4 parçamız bir kenarı A eksi B olan bir tane kare oldu burada bakın. Bir kenarı A eksi B olan bir kare. İkinci olarak da iki tane bir kenarı B ve diğer kenarı A eksi B olan iki tane dikdörtgen oluştu. Şöyle turuncu ile belirttiğim iki tane dikdörtgenim. Bir de küçük bir karemiz, yani bir kenar uzunluğu B olan küçük bir kare oluştu. Yani 4 tane parçamız oluştu burada. Şimdi ben büyük olan karenin alanı bu 4 tane parçanın alanları toplamına eşittir diyebilirim. Çünkü tamamen bu büyük kareyi oluşturan parçalar bunlar. O zaman büyük karenin alanı ne olacaktır? Bir kenarı A olduğuna göre alanımız A kare olacaktır diyorum. Eşittir. Şuradaki mavi karenin alanı A eksi B'nin karesi olacaktır. Artı diyorum. Şu dikdörtgenin alanı B çarpı A eksi B olacaktır. Artı diğer dikdörtgenin alanı da aynı şekilde B çarpı A eksi B'dir diyorum. Ve küçük karemin alanı da B karedir diyebilirim. Şimdi açılımı yaptığımızda A kare diyoruz eşittir A eksi B'nin karesi.
Artı. Burada dağıtma işlemini yaptığımızda AB eksi B kare olacak. Artı yine aynı şekilde dağıtma işlemi yaptığımızda AB eksi B kare olacak. Artı B kare oldu bu. Şimdi bu formülümüzde A kare eşittir A eksi B'nin karesi. Şimdi şuradaki aynı terimleri toplayalım. AB ile AB'yi topladığımızda 2 tane AB oldu. Şimdi eksi B kare, eksi B kare daha eksi 2B kare artı B kare daha eksi B kare oldu diyorum. Şimdi şu iki ifadeyi sol tarafa atarsak o zaman burada sadece A eksi B'nin karesi kaldı diyorum. Eşittir. Bunun en sade halini yapıyoruz. Sol tarafta A kare vardı. 2AB sol tarafa eksi 2AB olarak geçti. Eksi B kare sol tarafa artı B kare olarak geçti. Yani A eksi B'nin karesi eşittir A kare eksi 2AB artı B kare oldu diyebiliyoruz. Buradaki modelleme ispatımızda. Üçüncü teoremimizde bir dik üçgende iki dik kenarın kareleri toplamının hipotenüsünün karesine eşit olmasını modelleme mantığıyla göstereceğiz. Yani A kare artı B kare eşittir C kare. Yani A ve B'nin uzunluğu ne olursa olsun A kare artı B kare dik üçgende hep C kareye eşit. Yani A ve B bu şekilde de olsa yine A kare artı B kare C kareye eşit. A ile B birbirine eşit olsa A kare B kare toplamları C kareye eşit olacağını modelleme yöntemiyle ispatını yapacağız. Ben birinci şekildeki gibi alıyorum A ile B'yi. Yani şu kısmına ben A dersem 2 gibi birime, şuradaki 5 birimlik kısma da B dersem eğer. Şimdi burada modelleme mantığımızı gösterelim. Yani şu kısma ben A diyorum, şu kısma B diyorum. Aynı şekilde şu kısma A diyorum, geri kalan 5 birimlik kısma B diyorum. Aynı şekilde şu kısma A deyip şu kısma B, şu kısma da A deyip geri kalan kısma B dediğimde. Şimdi burada üçgensel parçaları oluşturduğumuz zaman, yani şöyle üçgensel parçaları birleştirerek oluşturduğumuzda böyle modellememizi yapalım. Burada 5 tane şeklimiz ortaya çıkacak. Yani 4 tane üçgen, bir tane de ortalarında kare olacak. Şeklimizi 5 parçaya modelledik burada. Şimdi buradaki dik üçgenler olacak. A ise B ise şuradaki mantığımızdaki gibi şu kenara C diyorum. Aynı şekilde C, C, C olacaktır ve burada bir kare oluşacaktır diyebiliriz biz. Şimdi şurada 4 tane üçgenimiz, yani bir kenarı A ve bir kenarı B olan dik üçgenim oluştu 4 tane. Bir tane üçgenin alanı ne olacaktı? İlk gösterdiğim varsayımlardan yola çıkarak üçgenimizin alanı dik üçgenimizin A çarpı B bölü 2.
Şimdi burada bir kenar uzunluğu da C olan bir tane kare ortaya çıktı. Bu karemizin alanı da C kare olacaktır diyoruz. Şimdi şurada da bir kenar uzunluğu A artı B olan bir karemiz var. Yani alanımız ne olacaktır? A artı B'nin karesi olacaktır diyoruz. O zaman alan mantığından ilerlersek A artı B'nin karesi neye eşit oldu? 4 tane A çarpı B bölü 2'lik alan artı bir tane de C karelik alanın toplamına eşit oldu. Şimdi 4 ile 2'yi kısalttığımızda burada 2 kalacaktır diyoruz. Şimdi buradaki modellememizde A artı B'nin karesini biz ispatını göstermiştik. Açılımı A kare artı 2AB artı B kareydi. Eşittir diyorum. Burada ise 2 tane AB kaldı. 2AB artı C kare olacaktır diyebiliyoruz biz. Şimdi iki tarafta da 2AB var. İkisi birbirini götürdüğü zaman A kare artı B kare kalıyor sol tarafta. Sağ tarafta ise C kare kalıyor. Yani A kare artı B kare eşittir C kare. Pisagor mantığımıza ulaşmış olduk bu şekilde. İspatımızı bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Şimdi 3 teoremimizi aynı geometrik yöntemlerle farklı yaklaşımlar ile ispatladık. Şimdi daha sonraki videolarda daha çeşitli matematik konularına, formüllerine, denklemlere ve teoremlere de girdi yapacağım. Sizin de tavsiyeleriniz varsa bana Instagram hesabımdan ulaştırabilirsiniz. Böyle videoların devamı için kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.